Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların Yükleniyor Dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmaraya Kaç donanma ile sarılmış Ufacık bir karaya Ne hayasızca tehaşşüt ki Ufuklar kapalı Nerede gösterdiği vahşetle Bu bir Avrupalı Dedirir yırtıcı his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu o mahluki asil, ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Sustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahve hakikat yüzsüz. Sonra meyundaki tahribe hüvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir büyük harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her seferin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lam atılan her lamın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü de yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş donamer deliler. Yıldırım yaylı mı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top, sekten daha sık. Gülle yağan mermiler kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler ne çelik tabiyalar ister ne siner hasmından alınır kal'a mı göğsündeki kat kat iman hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram çünkü tesisi ilahi o metin istihkam sarılır indirilir mevki müstahkemler Beşer'in azmini tevfik edemezsin iyi Beşer. Bu gösterse Hüda'nın ebedi serhatti. O benim suni bedeyim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesi diyordum ya, nesinmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından ...uzanmış yatıyor... ...bir hilal uğruna yarab... ...ne güneşler batıyor... ...ey bu topraklar için... ...toprağa düşmüş asker... ...gökten ecdat... ...inerek öpse opak ...anlı değer... ...ne büyüksün ki kanın... ...kurtarıyor tevhidi, ...bezin arslanları... ...ancak bu kadar şanlıydı... ...sana dar gelmeyecek... ...makferi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümer cettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile kanayan lahtine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam orada. Sen bu avizenin altında ürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsen, gündüzün fecriyle avizeni devri etsen. Güllenen mari bir akşamları sarsam yarana... ...yine bir şey yapabildim diyemem hatrana Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini... ...şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i. Kılıç aslan gibi icdaline ettin haydan ...sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken Hüsran. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın... ...sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit